Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte özel bir şeyde konuşmak istiyorum. Bu ev ne diyebilirsiniz? Bir saniye arkadaşlar, bir şeye bakmıştım da. Bu sandık da ne diyebilirsiniz? Arkadaşlar şöyle ki bu çöp sandığı, hemen söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle ki ben video çekiyordum ama işte böyle evi yaparken videomu çekiyordum. Çekerken arkadaşlar ne oldu bir bilin. Pilim bitti. Sonra şarjı taktık. Şarjı doldurmamış, pil boşalıyor dedi. Ve her şeyi sıfırladığı için benim çektiğim video da gitmiş arkadaşlar. Ben bu evi hiç Game Mode 1'e geçmeden yaptım. Kedi girmiş içeri. Hiç bir şey yapmadan, yani böyle hiç ellemedim, yani yapmadan yaptım arkadaşlar. Benim şarjım azalıyor. Hiç şaşırmadım. Şunları şöyle alalım arkadaşlar. Bugün evin çatısını yapacağım şöyle hemen. Şöyle, evet. Bu 60'lık yeter benim için. Şunu alayım. Zaten bir stek daha varmış. Yeter. Hayli hayli yeter. Şunu şöyle koymak istiyorum. Evet. Aslında bir saniye şöyle şöyle koymak istiyorum. Daha iyi olur. Şöyle şöyle ben bir yerleştireyim. Arkadaşlar ben burayı çok güzel yaptım. Bu arada arkadaşlar diğer videomda yani şu aşağılar, yani tam şurada dururken, attığım yerde dururken işte videoya başlayacağım, hazırlıkları yapayım derken birden böyle ray yani böyle şey olur ya, ne diyeyim size, nasıl diyeceğimi onu bilemiyorum sen. Dur ben şuradan azıcık cam ısıtayım. Arkadaşlar Mineshaft sesi geldi diyeyim ben size. Öyle arkadaşlar. Allah, teşekkürler. Kalkanım kırıldı. Biliyorsunuz diğer videomda da acayip sinirlenmiştim. Ona benzer bu arada bir ev yapacağım. Bayağı bir alalım. Sonra bakın kuşlarım oldu, onları da. Ayakta durun siz. Siz de gelin. Evet. Kuşlarım oldu. Ondan sonra evet bu kadardı. Evi yaptım zaten, gördünüz. Şimdi şuraya bir şöyle. Ender Pearl'üm oldu. Gelin ya, gelirsiniz. Allah. Creeper. Cık. Kaçtı. Oy papağanım aç. Papağan ölmedi değil mi? Gelin buraya. Allah. Evet bu bir tane ses duyuyor. Ya abi bu küçükten nefret ediyorum ya. Öl ya. Bir de ölmüyor ya, demir kılıçladı.
Camları yerleştireyim oğlum, siz göreceksiniz. Ey ey ey. Böyle bir ses çıkıyor. Nerede şu? Ya siz mi geleceğiz? Ne kadar zevkli. Kuşlar gelemedi mi? Geldi. Evet gelmişler. Ver sen şunları bana. Bunlar dışarıda kaldı. Onlara gerek yok. Ama şu anda creeper bolluğu var. Bak hala oğlum. Zombi istilası mı var ya? Oğlum zombi istilasında kapılara böyle dayan. Aslında dayanıyorlar pardon. Ayrıcalıklı mesela şura patladı. Evimiz böyle. Dışarıda böyle makas yaptım. Ondan sonra arkadaşlar neyse içimde bir şey patlayacak gibi. Evet 16 tane. Ne oldu? Küçük zombi. O bloğumu çalmış. Vay mal vay. Geri alayım ben şunu. Kapat, kapat. Oraya kapanmadı be. Aslında kapandı sayılıyor da. Görünüm açısından kötü. Orayı da blokla kapatırım o zaman. Tamam. Şu camı kırabilir. Şurada kırabilir. Allah kapıyı niye açtım? Camlarım da kapandı. Şunları da şunun yerine ver bana. Şunları da şuraya koyalım. Bunlar böyle ola dursun. Ben şunu şöyle kapatayım. Evet, evimiz şimdilik böyle oldu. Hemen ışıklandırmayı da yapayım. No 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 no. <laughs> Ev yaparken güzel oluyor. Evet, evimiz hazırdır. Sıcak bir alem o. Sıcak bir aile ortamı mı istiyorsunuz? Evde çok mu çalışıyorsunuz? Bu tam size göre. Dur. Crafting. Kaçtım kaçtım kaçtım. Patlamadı değil mi? Git. Mal. Gelin beyler. Dur ben sizi alayım da. Hı? Ya yeter da. Siz ne malmışsınız ya? Pardon çok dedim. Allah. Sen gel. Sen de gel. Bir de bu sefer de creeper patlıyor böyle. Alttan elmas çıkıyor. Yeter de.
Hemen şuraya bir crafting table. TB lazım. Teşekkürler. Bir tane de bununla sandık yapayım. Çünkü gebereceğim. Dur şuraya. Bu arada spawn point aldım buraya. Lan. Şu anda acayip malca bir şey yaptığım farkındayım. La oğlum düzgünce koysana şunları ya. Şöyle koy. Şöyle böl. Allah Allah, mobilde ne kadar zormuş ya bak. Tamam yeter, daha istemiyorum. Şunları da şöyle koy. Buraya işte ne bileyim ohlar muhlar şunlar bunlar. Burada eve üst kat çıkartayım da sizin kafanızı sıkacağım. Kafanızı. Ya şarj bir bitmesen zaten. Neyse ya. Zaten şarj bir bitmesen bir gıcıklık yaparsın bana. Gene bitersin ya böyle. Olmadık yerde bitersin. Bana gıcıklık yapıyor arkadaşlar bu ya. Ver şunu ya. Yap merdiven. Bir tane. Kır şuraya. Gelin lan buraya şimdi. Şimdi naneyi yemediniz mi? Dur şuraya kırayım. Dur makasım vardı. Evet burada. Rahatlatıcı video gibi titriyor şimdi bir de arkadaşlar. Şöyle oh rahatlıyorum rahatlıyorum. Rahatla rahatla. Şöyle kıralım şuraları şurada. Şimdi bittiniz ki oğlum siz ya. Mesela oklarımı koymadım. Oklar burada. Nerede siz oğlum siz şimdi? Geleyim. Bakın. Creeper. Ben burada yokum ki. Allah Allah. Ben burada yokum, patlayamaz. Aga işim şu anda çok zor. Zombi köy. Ah. Abi iki tarafta. Ya.
Var. Bekleyin oğlum. Arkadaşlar bunun için özür dilerim. Gündüz yap. Akşam mı yaptı? Gündüz. Hay ben sana. Ay ben ya. Dur gündüz yap yetmese değil. Hayaldekinim bu ölmeyecek. Demir mi? Ne alaka? Kask da çıktı bu arada. İki tane kaskım var zaten. İnşaatçı kask. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Şarjı tamam lazım. Bay bay.